Kendinizi bilgisiz, yeteneksiz, yetersiz hissettiğiniz oldu mu? Genelde çoğumuzda olur. Peki aslında ehil olduğunuz, donanımlı olduğunuz, yetenekli olduğunuz bir konuda kendinizi yetersiz hissettiğiniz, başkaları da benim kadar biliyordur, bu işi benden daha iyi yapanlar vardır mutlaka dediğiniz oldu mu? İşte bu biraz sıkıntılı. Ama bundan daha sıkıntılı bir durum var. Daha sıkıntılı ne olabilir diyorsanız gelin birlikte bakalım. Yıl 1995. Amerika'da iki kişi iki farklı banka soygunu gerçekleştiriyor. Fakat biraz garip bir banka soygunu çünkü bunlar herhangi bir tedbir almadan bankaya giriyorlar, silahlarını çekiyorlar, paraları alıp kayboluyorlar. Yüzlerinde maske yok, kameralardan sakınma yok, herhangi bir şekilde kendilerini gizleme gayreti yok. Tabii böyle olunca çok kısa bir süre içerisinde yakalanıyorlar ama polise söyledikleri şey çok ilginç. Siz bizi nasıl tespit ettiniz? Bizi nasıl buldunuz? Biz görünmez olmuştuk. Çünkü yüzümüze limon suyu sürmüştük diyorlar. Ne alaka diyeceksiniz? Şöyle, biliyorsunuz limon suyunu bir mürekkep gibi kullanarak kağıda yazı yazdığımızda bir süre sonra yazılar kayboluyor. Tekrar ateşe tuttuğumuz zaman bu yazıları tekrar görebiliyoruz. Bu arkadaşlar da limon suyunu yüzlerine sürerek görünmez olabileceklerini düşünmüşler. Bu olay iki akademisyenin dikkatini çekmiş. Şöyle bir çıkarım yapmışlar. Bu kişiler o kadar cahil ki cahillikleri nedeniyle ne kadar cahil olduklarını bile kestiremiyorlar ve kendilerini oldukça iyi bir noktada görüyorlar. İşte tam da bu durum Cornell Üniversitesi'nde görev yapmakta olan iki hocanın ilham kaynağı oluyor. 1999 yılında David Dunning ve Justin Kruger öğrenciler üzerinde bir araştırma yapmaya karar veriyor. Araştırma şöyle. Önce öğrenciler bir sınava tabi tutuluyor, bir teste giriyorlar. Testten çıktıktan sonra öğrencilere başarı beklentileri soruluyor. Sonuçlar ise şaşırtıcı. Çünkü sınavınız nasıl geçti sorusuna çok iyi, sınavım çok iyi geçti diyen birçok öğrencinin durumu oldukça kötüyken daha mütevazı davranan, başarı beklentisini daha düşük tutan öğrencilerin durumu oldukça iyi çıkıyor. Bunun üzerine Dunning ve Kruger yetersiz ve bundan habersiz başlığıyla makalelerini yayınlıyorlar ve cehaletle özgüven arasında bir ters orantı olduğunu ortaya koyuyorlar. Tabi bu ters orantı %100 bir ters orantı değil. Şöyle ki cehaletin çok yüksek olduğu, daha doğrusu bilgi seviyesinin sıfıra yakın olduğu noktada özgüven oldukça yüksek. Fakat insan bir şeyler öğrenmeye başladığı zaman bu özgüvende ciddi bir düşüş oluyor. Çünkü bir şeyler öğrenen insanlar bilmediğim ne kadar çok şey varmış diyerek ciddi bir şekilde cehaletlerinin farkına varıyorlar. Ardından öğrenme seviyesi arttıkça özgüvenin seviyesi düşmeye başlıyor ve bir noktada insanlar birçok şeyi bilmediklerini, birçok konuda cahil olduklarını, yetersiz olduklarını düşünmeye başlayarak bir özgüven problemi yaşamaya başlıyorlar. Fakat bu aşamaya geçtikten sonra insanlar bildiklerinin de farkına vararak neyi bilip neyi bilmediklerini, hangi konularda iyi olduklarını, hangi konularda cahil olduklarını bildiklerinden dolayı özgüvenlerini yavaş yavaş toparlamaya başlıyorlar. İşte bu noktaya kişinin kendini bildiği nokta, kişinin kendini bilmesi diyoruz. Zira kişi bildiklerini ve bilmediklerini, ne konuda iyi bir bilgi birikimine sahip olduğunu, ne konuda daha az düzeyde bilgi sahibi olduğunu biliyor ve çevresinde de kimin neyi iyi bildiğini, kimin neyi bilmediğini fark etmeye başlıyor. Bu durumda çevresinde kendisinden daha iyi durumda olanlardan bir şeyler öğrenebilmeyi, onlardan faydalanabilmeyi, kendisinden daha alt seviyede, yani bilgi ve donanım bakımından daha düşük seviyede olanlara kendi tecrübelerini, bilgilerini aktarabilmeyi ve onlara faydalı olabilmeyi bir imkan olarak görmeye başlıyor. Özet olarak Dunning-Kruger sendromu ya da Dunning-Kruger etkisi bu. Atalarımızın birçok konuda olduğu gibi bu konuyla ilgili de çok veciz sözleri var. Zira onlar hayat tecrübelerinden süzüp getirdikleri güzel sözlerle birçok konuyu özetlemişler. 1999'da adı konulan bu Dunning Kruger sendromunu anlatan birçok atasözü aklımıza gelebilir. İlk başta akla gelen de cahil cesur olur. Fakat bence sendromu en iyi anlatan atasözü bu değil. Hangisi mi? Koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. İşte asıl Dunning Kruger sendromunun dikkat edilmesi gereken noktası bence burası. Çünkü bir yerlerde gerçekten işin ehli, yetenekli, donanımlı, bir işte kendini geliştirmiş insanlar yeterli cesareti gösteremez, yeterli özgüveni gösteremez, kendilerini ön plana çıkaramazlarsa meydan cahil ama cesur kişilere kalıyor. Zaten genelde donanımlı, bilgili, yeterli insanlar çok ileri atılmazlar. Kendilerini fazla ön plana çıkarmazlar. Hem beklerler ki kendi yetenekleri, kendi bilgi birikimleri birileri tarafından fark edilsin ve şöyle bir düşünceleri vardır. Benim yapacağım işi aslında başkaları daha iyi yapar. Bu yüzden kendilerini çok ön planda tutmayı tercih etmezler. Kendilerine bir görev teklif edildiğinde yapıp yapamayacaklarına dair şüphe duyarlar. Biraz naza çekerler ve çok da görevi almaya istekli davranmazlar. Halbuki cahil olanlar bu işi zaten en iyi ben yaparım, benden daha iyi bunu kimse yapamaz der ve sorumluluk almaktan çekinmezler. Aslında sorumluluğun ne olduğunu da bilmezler. Bu da özellikle iş hayatında yetenekli, donanımlı, ehil kişilerin geri planda kalmasını ama hiç olmayacak, hiç inanılmayacak kişilerin yükselmesini, ön plana çıkmasını inanılmaz makamlara gelmesini sağlayan bir durum. Tabi burada bu sendromdan asıl mağdur olanlar ehil oldukları halde kendilerini belli etmeyen insanlar. Bu durumda donanımlı, bilgili, ehil kişiler geri planda kaldıkça daha çok içlerine kapanırlar ve bir süre sonra bütün motivasyonlarını kaybederler. Böylece üstleri tarafından bir süre sonra yeterince hırslı olmamak, çaba göstermemekle suçlanabilirler. İşte tam da bu durumu anlatan çok güzel bir atasözümüz. Koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Eğer siz bulunduğunuz yerde bir işin ehliyseniz, liyakatliyseniz, yeterliyseniz, yetenekliyseniz, donanımlıysanız kendinizi göstermeniz, ben buradayım demeniz gerekiyor ya da burada bir koyun var diye bağırmanız gerekiyor. Aksi halde meydan keçilere kalıyor ve onlar herkesin gözünde Abdurrahman Çelebi oluyorlar. O nedenle siz siz olun, koyunluğunuzu ispat edin, koyun olduğunuzu herkese gösterin, meydanı keçilere bırakmayın. Kimse boş yere Abdurrahman Çelebi unvanını hak etmediği halde kullanmasın. Videoyu kapatmadan önce bir şey de eklemem gerekiyor. Bu konuyla ilgili bazı kaynaklarda, özellikle sözlü kaynaklarda Dunning ve Kruger'ın bu çalışma nedeniyle Nobel ödülü aldığı söyleniyor. Ama aslında öyle bir şey yok. Şu var, Nobel ödülünün parodisi, onu tiye alan bir ödül var. IG Nobel diye geçiyor. Hani bu Oscar ödüllerine karşılık Altın Ahududu ödülleri falan var ya, onun gibi bir şey. Bu IG Nobel ödülünü alıyorlar David Dunning ve Justin Kruger ve bu ödülü aldıkları için insanlar Nobel ödülü aldığını düşünüp karıştırabiliyorlar. Burada şöyle bir şey var. Genelde bu tür ödülleri alanlar çok da törenlere katılıp sahneye çıkmıyorlar ama David Dunning ve Justin Kruger bu ödül törenine katılıp sahnede ödüllerini teslim almışlar. O yüzden <laughs> Nobel ödülü aldığı düşünülen insanlar arasına girmişler. Bu da böyle cehaletinizi azaltan, özgüveninizi artıran bir bilgi efendim. Daha ne olsun. Sooft'ta her zaman bekleriz.